Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta minik olacağız. Ama hileyle minik olacağız. Hile değil, bir mod değil. Minecraft'ın kendi ya hile mod yok. Ama madenden çıkamayız. Çıktığımız an minikliğimiz gidiyor. Ve suyun içinden minikliğe giriyoruz. Şimdi bunu size göstereceğim. Bir blok boyundayız. Böyle elmas buldum bir sürü. Nasıl oldu bilmiyorum. Ya ben niye burada başladım? Evet arkadaşlar, bakın. Nasıl biliyor musunuz? Buraya giriyorsunuz. Şöyle yüzme pozisyona giriyorsunuz. Ben neredeyim görmüyorum. Nerede? Ha. Ben hepsini kırıyorum. Kırabilirsem. Hepsi bu kadar değil ki ama işte. Heh, bu şimdi. Evet, yaptık. Evet, şimdi böyle minik biri olduk. Şimdi giderim, ben önceden buraya geldim. Video fikri öyle gelmişti arkadaşlar. Like atın. <clears throat> Evet, elmas bulmuştum burada. Bir tanecik. Ha, camdan koydum. Bir stek daha cam almıştım. Hepsini G moddan aldım ama şu elmasları buldum. Şu elmasları bir ben koydum. Şu elması kendim buldum. Evet, bakın şuradan kendime bir maden açıyordum. Arkadaşlar.
Altımızda şöyle ya bildiğin oyunun bug'ını bulduk. Şimdi şuradan gidelim bir de. De böyle daha karanlık oluyor. Amacımız elmas bulmak. Amacımıza ulaşırsak çok güzel bir. Arkadaşlar iki kat kazdım mı direkt normal şeyimize giriyoruz. Ben şuraya bir tane güzel bir ev yapacağım. Bitti. Harbi güzel oldu ha. Hemen şurada şöyle. Benim yatağım var. Nerede? Heh, burada. Ben burada yatarım. Şu elması almak çok isterdim. Ama şimdi ben bu elması nasıl alırım? Amacımız elmas bulmaktı. Tak diye elmas buldum. Zaten vardı da vardı. Bilerek buraya geldim. O yüzden şimdi başlattım. Hatta başka bir elmas bulma amacımız. Hadi gidelim. Bari o elması alalım ya. İçim rahat etmedi. De ben bu elması nasıl alacağım? Gelir mi bana? Gelmedi. Bak şunu şöyle geçersem. Ben bunu kazma. Evet, biliyordum bunun böyle olacağını. Kaç tane elmas verdi? 2. Bir tane kılınç yapabilirim ama yapmayacağım. Aşırı gereksiz. Burada kaldım. İkili kazıp da fazla harcamaktansa böyle bir şey yapmam daha mantıklı olmadı mı? Balık geldi. Geber. Arkadaşlar biz şimdi şuraya gelelim şuraya. Şimdi şunu şöylece dolduracağım. Hop şuradan şöyle hem evet. Şimdi arkadaşlar bakın böyle bir şey çıkabilir çünkü yüzdüğümüz için sudan da böyle bir şey çıktığı için hep böyle bir şey çıkabilir. Bakın. Bakın bizim halimize. Şu an zaten bakın yatağım burası. Burası benim. Evimin kapı varmış bende. Bari evimin kapısını koyayım. Kapıdan geçemem. Peki hızlıca ikili bir yerden geçebiliyor muyum? Onu deneyeceğim. Hadi be. Geçemiyor, geçilmiyormuş. Tamam, onu öğrenmiş oldum. Hop biz şu tepeyi kapatalım. Şuraya gelelim. Gel gelelim. Evet, artık basit oldu diyecekken bu benim için çok işime yarayacak. Hop bak bak ben şunu kırdım bana gelecek yere. Geber. Güzel yemeğimiz de var.
Burası da su oldu zannettim bir an. Şimdi gidelim şuradan kazalım değil mi? Yok. Burada su olmaz. Şurası, ben şuraya ev yapıyordum ben şimdi kendime. Hop tamam. Evimiz güzel oldu. Şimdi şuraya yapalım. Tamam. Evimiz güzel oldu. Ben şuraya bir kapı koyamıyorum. Ne yapsak? Şuraya bir koy ya da koymayacağım. Şimdi aldık galiba. Tamam, gelelim şimdi. Şuradan ışık. Şuradan kazalım. Güzel gidiyor burası. Güzel gidiyorken batırmadık. Ya! Ya şimdi ben ta oraya kadar mı gideceğim bunları? Arkamdan da bu arada koymam gerekiyor. Taş koyacağım ama. Bu çok az oluyor. De bu arada taşlar nereye gidiyor? Taş yok burada. Ben de tam buradaymış. Hop hop hop. Nasıl gitti ya? Şöyle koyalım. Evet bakın burada maden varmış bir tane. Şurada ardından bir tane daha maden. Evet fark etmiyoruz. Çünkü balık gibi yüzdüğümüz için. Yüzdüğümüz için fark etmiyoruz tabi. Boşlukta da yüzen ilk defa görenler vardır. Hop hop. Hop tamam. Ben buradan yüzerek geldi. Aa, üstümden kazan ne ağması. Hop, şöyle üstüm kasa kasa. Hop balta. Çat çat. Hop hadi. Çat küt pat at. Küreği çok seviyorum. Patıç. Bitti. Bu kürek bu. Kürek bu. Şimdi ikili başlayan yerden koy. Maya başla diyecektim. Buraya geri gel. Bura niye ikili gel? Şimdi şuradan başlayalım koymaya. Hop hop. Hop arkamızdan koymaya başlayalım. Tontoç. Çat. Pat küt. Çat. Pat küt. Küt. Şat. Küt pat küte çatı küte. Şut. Hat. Kilit. Torç. Kaşt, kurt, kart, part, kaşt, kurt, cort, kast, puşt, gast, gurt. Yes. Afronyest.
Evet, yine eski halimize geldik ama çok uzakta. İki yer kazarsam. Neyse neyse, benim burası bir evim olsun ya. Aynen bak. Tamam. Burası benim bir evim artık. Evim derken kocaman bir şehir gibi bir şey şimdi. Şuraya büyütüyorum. Mağara arası mağara. Evimizin temeli. Mağara arası mağara. Mağara. Şurada bir yerde elmas vardı ya. İstersen bu elmasları alamam. Amacımız başka bir elmas bulmak. O yüzden kaçıncı katta olduğumuzu görsek. Afron, afron. Hadi arkadaşlar bir dakika, ben şuna bakacağım ya. Balta, kürek, kazma. Bak balta, kürek, kazma. Hiçbiri olmuyor. Hani devam edelim. Gelelim. Gel gelelim. Biz burada nasıl yaşayacağız? Tamam arkadaşlar, yapacağım bir şey yok. Yemeğim vardı. Yemeği acık. Al yemeğim. Yemeğim bir yok. İstek yapmıştım. İstek yapmıştım. Yemeğim bir yok. Gidiyor beni. Hayır. İyi ki burada oldu ama. Ben hafiften bir odun kasmaya mı gitsem ya? Aynen arkadaşlar, ben bir hafiften bir odun kasmaya gideyim. Yaşasın kırmızı can alır. Uy! Aa, suya mı düştün geber? Arkadaşlar ben bu küreği çok sevdim. Tertemiz. Hop. Koy koy yeni bir katman. Kat koyuyorum bak. Katman kayası koymuyorum. Bak. Şak. Bat. Koy koy yeni bir kat. Gel sana vuramadım. Ya bundan da bir şey çıksa çok güzel olurdu ya. Boş boş öldürüyoruz. Niye? Geber. Bak sen geber. Seni geberteceğim önce. Bıyık sakallı. Ben niye kesiyorum ya? Ben ağaç kesmiyorum. Hayvan kesmeyi bırak yani. Ağaç kes. Çok küçüğüz. Boyumuz yetişmiyor. Aslında şu an normal boyumuzdayız. Farkı biliyor musunuz? Herkes bilir bunu.
Kaç blok? 2 blok. Olduğu için bebek oyuncağı gibi tak diyebilirler buna yani. Tamam. Gidelim. Bitti işimiz. Bakın büyüyoruz. Ama orada küçülüyoruz. Arkadaşlar ben size şimdi bunu öğreteyim. Şunları bir envantere alalım. İnşallah kaybetmemişizdir. Tamam. Kalsın bu kadar. Şimdi üstümüzdeki eşyalarla bir alakası yok. Biliyor musun? Biliyorsanız ki. Ya illa bunun eşyaların aynısını yapmanıza gerek yok. Ben de daha yeni kendi kendime öğrendim. Şimdi şuradan mesela bak. Benim açtığım delik nerede? Çok güzel deliği kaybettik. Ya o kadar meşale. Üf. Biz bunu buldum. Tamam burası. Şimdi şu delik şurada. Şurada. Şimdi bak. Böyle bir delik açıyorsunuz önce. Bir yaratıcıda yapmanız gerek. Ben yaratıcıda yaptım. Eşyalarla bir alakası yok. Biraz nefesimizi sağlam çünkü. Bu arada nefes sağlama bir kaydı. Tamam. Hop hemen. Bak bir yeri yaratıcıyla hemen açıyorsunuz. Hop bitti. Bu kadar. Sonra bak yaratıcıyla mesela 10 blok kazarsanız bir tane de meşale koyarsanız hemen böyle bir şey olacak. Bunun bir kat altını kazacaksınız, birkaç altın. Sonra direkt oradan gireceksiniz. Çok hızlı olmanız gerek. Çat. Mesela girdiniz ters tarafa girdiniz şimdi. Girdiniz böyle oldu. Şimdi şu tuş var ya bakın. Şu alt tuşu. Şu. Üst değil alt. Alta basıyorsunuz. Sonra çekiyorsunuz elinizi. Ha, yukarı doğru bakıyorsunuz. Sonra şuna iki kere hızlıca basıyorsunuz. Hop kafanızı çevirip bir yan kafanızı böyle yapıyorsunuz. Bitti. Bu kadar. Bu kadar. Video bu kadar değil tabi. Like atmayı unutmayın. 50 50 50 ne iş? 50 nereden çıktı? 500 bin kanıt. Kürek alsak. Evet, şunu iki tane kaldığı için o yüzden yaptık ama siz dikkatli olun ki kaybetmeyin. Kaybederseniz sonucu kötü oluyor. Bakın nefes alma diye bir şey yok. Bildiğiniz gerçekten bitti. Bu kadar çok güzel. Siz denemenizi öneririm. Çok güzel, çok eğlenceli. Biz o bir dakika ama da bu niye yukarı gitti? Yukarıda biri mi var? Ya bilgisayarda olsa şimdi tak tak diye yapay yaşar. Olsun sorun yok. Nasıl yapardık? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Oğlum ne oluyor? Aa demir! Yes! And eşyalarını bulmuşuz, daha demirini ne yapmaya gidiyoruz.
Şaka yapıyorsun. Aa! Korktum. Bir an düşünce. Arkadaş ben bunu yaratıcıya alacağım ya. Arkadaşlar ben bunu da yaratıcı alayım. Hop, elmasları da toplamış olduk. Hop, üstümüzü kazacağız hemen. Kontrol elde. Kontrol elde. Hop. Tamam mıyız? Tamamız. Sakiniz. Tamamız. Tamamız. Tamamız diyorum. Tamam diyenlere teşekkürler. Demeyenlere helal olsun. Tamamız bence. Ben olsam tamam. O da çatı. Çatı patı gidi çatı. Gırı gırı gırı. Aa, bir şey unuttuk. Her neyse onu uzaktan yaparız. Demirler kaldı orada. Onu unuttuk diyecektim. Arkadaşlar siz siz olun. Unutmayın böyle. Ben unuttum. Siz siz olun ve unutmayın böyle şey olun olduğunu. Unutursanız kötü olabilir birazcık. Ve ben ileriyi full unuttum. Unutmayın, boş verin siz. Siz unutmayın. Siz unutmayın yeter. Benim için. Biz başka bir yer mi yapsaydık kendimize ya? Hop, yapamadım. Üstümüz dolu olursa daha iyi. Şimdi burası ikili yer. Hop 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 hop. Bak gördünüz mü? Üstüm. Hop. Oy. Korktum. İkili yer. Hop. Biraz temizleyelim. Hop hop hop. Gidelim gidelim gidelim. Şunu şunların ikisini koyacağım. Çok zekice bir şey yapacağım. Hop. Şat şat. Pataküte. Tamam. Hemen koş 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 koş. Crafting table. Bir boyun kadar crafting table'ımı yap. Hepinize yeni bir gidiş. Aa, yapmışım zaten. Hepinize çok güzel. Evet. Boyum kadar bloklarla, boyumdan daha büyük bloklarla oyun oyuncu falan filan işte. Verim ne oluyor? Verimliliğimiz çok olunca tabi 10 tane 12 tane şey çıkıyor. Kömürümüz 3 tane var. Neyse biz gidelim. Yatağımız akşam oluyor. Akşama bakmam gerek. Akşam mı balık var? Hop. Hop direkt. Wow. Diş koların takımı. Hop hop hop. Akşam mı sabah mı? Hop. Bakıyoruz. Arkadaşlar şimdi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yanlış. Kır, hızlı kır. Hızlı kır, boğuluyor mu? Şarjım çok az. Evet, her zaman böyle bir şey denk geliyor. Şu ileride hemen. Ben niye onu kırdım bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi hemen niye öyle boş boş hemen yapıyorum. Hemen akşam olsun bir yatalım uyuyalım değil mi? Akşam ol. Teşekkürler. Amca amca. Şimdi neresi? Neresi? Şurası. Bak zaten ışık var burada. Hoppat. Evet. Arkadaşlar şimdi gerçekten burası yatak. Eğer ki bilmiyorsanız. Hadi uyuyalım o zaman. Biz sabah olunca görüşürüz. <sighs> Sabah olunca görüşürüz arkadaşlar. Şu an ben nasıl duruyorum acaba? Bakmam gerek. Ay yüzüyorum. Arkadaşlar bu kadar da değildi tabii ki, bu kadar değil. Sabah olsun geleyim. Ben dondurayım. Evet arkadaşlar. Şimdi evet, Kasım sabah herkese. Şimdi gelin gidelim. Sabah mı oldu? Ya uyandım da. Bu arada ya bir köşe telefon şu ses. Orada o tuşa basınca şey oldu. Bazı kişilerde olmayabilir. Ne olacak gibi kadir dur. Bastım. Uyudu, gözleri böyle kapandı bildiğiniz. Sonra uyandı. Sabah mı? Sabah mı olmuş? Şimdi bakmaya gidiyoruz. Gidiyoruz, sabah mı olmuş? Şimdi bir dakika, şunu koymak istiyorum ben. Arkadaşlar koymak bilenler varsa helal olsun. Herkes bilir. Ben ne yaptım? Oğlum ben ne yaptım? Hop. Çok hızlıyımdır. Bak burası akşam olacak tabii. Neyse akşam olacak ne? Hop sabah mı? Hop sabah. Sabahın erken saatleri. Yemeğimizi yiyelim. Hop direkt şeyimize gidelim, yemeğimizi yiyelim. Hop evet. 12 tane demir, 2 beynim yandı. Yani şurada şu köşede yemeğimizi yiyelim. Burası benim yemek yerim. Şimdi hop 15 tane pide golem kesmiştim. Siz tabii yoktunuz. Video çekmiyordum çünkü. Köy vardı işte. İşte büyü falan. Modla alakası yok onun. Ben kendim yaptım. Hop. Diyor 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 diyor. Diyor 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 diyor. Diyor diyor diyor. Diyor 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 diyor. Diyor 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 diyor. Diyor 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 diyor.
Dint. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz bu kadar olsun. Ne yapalım? Yapacağımız bir şey kalmadı. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Ben şurada odamda bitirmek istiyorum. Hop, odama geldim. Benim odam bura. Hatta durun arkadaşlar, bizim işçi Muhammedleri de göstereyim. Neredeler? Burada Muhammedler evine gitmiş. Evleri nerede ki o? Herhalde. Arkadaşlar uykum geldi ya. Uykum gelmedi, boş ver. Evet, buradan çıkmışlardır Mehmetler. Mehmetler vardı eğer ki bilmiyorsanız ki. Şurada kazım işlemi yapıyordu. Oğlum, onlar gelince soracağım onlara. Şunu keseceğim azıcık. Kafalarının yarısını. Mehmet! Mehmet! Hatta dur, Mehmetlerin evini de şurada dursun. Hatta dur, Mehmetler gelince evlerini buraya yapacağım. Dışarısı olmasın onların evi. Yazık. Yazık mazık değil. Evler daha güzel onların. Villa falan da. Bana ne? Ben villada kalmıyorum. Burada kalıyorum. Onlar da burada kalacak. Zorunlular. Ben buranın başkanıyım. Burası benim. Yok. Ben bunların yok, gitsinler kendi villalarında. Ben de onların villasında yaşamak isterim ama çok güzel villalar var. Her neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Nerede olduklarını bilmiyorum. Bir kere götürdüler beni. Ama unuttum. Arkadaşlar videomuz bu kadar da like atmayı unutmayın. 550 like başka nasıl bir video gelmesini istiyorsanız veyahut da ay veyahut da evet. Öyle işte, like atın, like atın 500 like. Diyor. Hadi. Görüşürüz arkadaşlar. Bak arkadaşlar, biraz bir de gezi iyi onlar. Değilseniz tabi daha çekmedim. Büyük ihtimal Cuma günü gelir. Bugün ne gün? Hayır. Bugün günlerden dur, Perşembe dündü. Dur bir dakika. Pazartesi, aynen. Cumartesi günü gelecek. Vardı arkadaşlar. Babaannemin doğum günü kutlu olsun olurum. Babaannemin cumartesi günü doğum günü yani. Euro. Pazar günü de doğum günü kutlu olsun alırım. Bu pazar, bu cuma test. Bu cumartesi doğum gününü alırım. Bu pazar da doğum günü alırım. Pazar günü annemin doğum günü. Cumartesi babaannemin doğum günü. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Ben arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Çıkmayın çıkmayın. Bak. Uyu iki bango bir şeyler yazmışım işte şurada rastgele. Rastgele bastım tuşlara. Şu ikinci satırdaki gelmesini istiyorsanız İstiyorsanız 550 like gelsin. Ben bunda çok geliştim tabi elmas. Tabi hepsini yaratıcıyla yaptım. Şu üçünü yaratıcı da yaptım. Hayatta kalmaya geri aldım. Öyle oynuyoruz. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Bye. 5 dur dur. Bu son. Bu son iki. Abone olmayı unutmayın. Yorumlara istediğiniz bir oyun veya istediğiniz bir şey varsa onu yazmayı unutmayın. Durun. Onu yazmayı unutmayın. Bir de 550 like atarsanız ya hatta şöyle daha düşüyorum. Daha düşüyorum. Bak. 50 like bak. Bu videoya özel. 50 like gelirse bak. Hatta 50'yi de geçtim. 30 like gelsin. 30 like gelirse bu videoya özel. Tamam. 30 like gelsin. Hatta 30 çok az. 50 like. 50'de kalalım. 50 like gelirse bu videoya. Onların ikisini bir videoda birleştireceğim. Yani nasıl? Bir tanesini yapacağım, bir tanesini oynayacağız. Bitecek bir tanesi. Şuna geçeceğiz. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Bakın bir de. Bakın burada bir sürü mod, eski modlarımızı görüyorsunuz. Bakın burada dolu. Bakın kaç tane? 9 tane. 39 tane. Finish gelmesini istiyorsanız finish. Gelmesini istiyorsanız istemeyin çünkü finish çarpılıyoruz. Neden? Bozdum. Bozduğum için oyunu. Oyunu bozduğum için. O yüzden finish gelmeyecek. Videomuz bu kadardı. Like etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. 50 like. 50 like gelirse onların ikisini karıştıracağım. Bir videoda ikisini de oynayacağım. Ama uzun sürecek. Görüşürüz. Hatta ikisini oynamayacağım. İki farklı video atacağım. Görüşürüz. Ay yok.